Herkese günaydın. Bugün günlerden Perşembe, biz uyandık. Bugün biraz geç uyandık. Saat şu anda on bire falan geliyor. Asya kahvaltısını yaptırdım. Daha ben bir şey yemedim. Canım çünkü bir şey istemedi. Şimdi e, kahvaltımı yapmadan önce bir makineye çamaşır atmak istiyorum. Asya'nın çamaşırlarını. Dün babaannesi ona şey almış. Dur anneciğim, burada değil. Kirli çamaşırların. Dur, babaanne sana ne almıştı dün? Babaannesi Asya'ya. Bunlardan muhtemelen sizin de vardır. Her Türk kadının hani polar eşofman altları oluyor ya böyle.
Anne bu ne yiyor?
<laughs> Bizim meşhur eşofman altları.
Kulak bu ne?
Ha?
Ha, bu ay mı?
Ee, ay evet.
Ay nesin?
Böyle polar çok tatlı değil mi ya?
Anne bak yapacağım.
Bir tanesi bu.
Bu bana mı? Ha, bu tulum mu?
Hı hı.
Bu tulum mu?
E, tulumunu da yıkayacağız. Sonra bir de bu. Çok tatlı. Bunları pazardan almış.
Anne bu kalmıyor mu?
Bazen güzel şeyler oluyor pazarda.
Ha, bu kalmıyor mu?
Dur anneciğim, evet. Bunları makineye atalım, bir sudan geçirelim. Sonra diğer çamaşırlarını da yıkayalım.
Bak.
Öyle güne başlayacağız artık. Efendim anneciğim.
Uyan.
Sen gelme. Sen gelme anneciğim. Gelecek misin? Tamam, gel yavaş yavaş.
Tamam. Geliyor. Anne geliyor.
Ama üşüyeceksin anneciğim. Dur ışığı yakalım.
Tamam tamam.
Gel bakalım.
Tamam geliyor. Aa, merdivene çıkıyorum sen. Ben merdivene çıkıyorum.
<laughs>
Ama merdivene çıkıyorum. Ama merdivene çıktım.
Çıktın mı? Hoş geldin.
Okey.
Sen olmazsan olmaz. Bu arada çamaşırları bur- burada kurutuyorum artık.
Anne bu neresi?
Orası da bizim bir odamız.
Anne var canına. Bu ne?
Vay canına, bu ne? Görmüyor ya.
Anne bu ne?
Onu senin için kaldırmıştık anneciğim, oynayamıyorsun diye. Onu kaldırmıştık zaten, kocaman yemek masası kadar bir şey. Neyse, çamaşırlarımızı yıkayalım. Yine seni çok seviyorum dedin. Bakayım ne yaptın? Asya. Asya. Sen çok yaramaz bir kızsın. Gel buraya.
Anne, ben hayır, oraya gideceğim.
Gel. Anne de bunları toplasın. Şeyleri yıkamıştım. Bezleri yıkamıştım.
Tamam.
Ha?
Atıyor mu?
Asmıyorum, topluyorum anneciğim.
Anne makine atıyor mu?
Aha, makine çalışıyor.
Çok güzel olmuş. Ben çok güzel oldu bu makine.
<laughs> Çok güzel mi oluyor? Beğendin mi? Küçükken korkuyordun.
Anne gelecek.
Hı.
Aa, geldi mi?
Ne geldi anne?
Anne işte.
Hmm.
Ama açılmıyor.
Hadi gel anneciğim. Hadi aşağı iniyoruz bebeğim, gel.
Anne bu su kadar.
<laughs> Burası güzel diyor. Hadi tamam, sonra geliriz.
Anne git buradan. Bu su daha güzel.
Hadi anneciğim, burası soğuk, hadi. Bornozlarımızı alalım.
Anne git buradan.
Bornozlarımızı değiştirelim.
Anne ya.
Aa, ben iniyorum. Ben iniyorum.
Tamam.
Hadi gel. Kucağıma gel. Gel.
Anne hayır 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 hayır.
Asya kucağıma gelir misin anneciğim? Gelsene anneciğim kucağıma. Ama düşersin, hadi ben iniyorum o zaman.
Ben sana buradan bakacağım.
Asya al.
Bunda ne? Bunda bu ne? Bunda bu ne? Bunda bu ne? Bunu ne yapacağım?
Şimdi mutfaktayım. Yemek yapacağım. Akşama ne yapsam diye bayağı düşündüm. Ee, arpa şehriye pilavı yapacağım. Sebzeli. Bunu şimdi yapacağım çünkü Asya ile beraber öğle yemeği yememiz lazım. Bunu yaparım. Akşama da patlıcanlarım vardı. Onlarla böyle karnıyarık tarzı ama karnıyarık gibi değil. Fırında böyle kızartmalı falan. Şimdi pilav için ne kullanacağım? Şöyle bir tane küçük havuç. Bunu rendeleyeceğim. Sonra şöyle bir tane kırmızı biber, bir tane yeşil çarleston biber. Bunları doğrayacağım. Havucu da rendeleyeceğim bu arada.
Missing someone. Love with all your missing someone. Love with, love with how much you miss her, and you, and you miss her, and you miss her, and you, and you miss her, and you did right from the start.
And you did right from the start. Missing someone is as normal. Missing someone and missing
Aslı bak bugün teyzenin doğum günü. De ki teyzeciğim doğum günü kutlu olsun de.
is as normal.
Evet, doğum
Missing someone.
Seni çok seviyorum de.
Seni çok seviyorum.
Ama doğum günü kutlu olsun da güzel söyle.
Doğum
Doğum günün kutlu olsun teyzeciğim de.
doğum
Ha, düzgün söyle ama.
doğum
İyi ki doğdun.
İyi gidiyordun.
İyi ki doğdun şarkısını söyle.
İyi gidiyordun Ayşe.
<laughs> İyi ki doğdun Asya. İyi ki doğdun teyze.
İyi gidiyordun teyze. Hadi
Kamera.
bunu biraz yap burada.
Kırmızı bret mi? O ne demek?
Aa,
Peki ben ne yapıyorum şimdi?
Aç. Aç.
Tamam, sen de şuraya güneş yapmak ister misin? Ama çok güzel yapıyorsun sen güneşi. Asya. Ya şunları açtırıyorsun, bana yaptırıyorsun resimleri. Hep böylesin. Kız güneş yapsana şuraya.
Anne ben bu iyi bilmiyorum.
Bak buraya güzel bir köy yapalım, tamam mı? Burası bizim köyümüz olsun.
Anne yıkımız geliyor mu?
Hı? Niloya da gelsin, tamam. İstersen Nilo'yu da çizebiliriz.
Ne?
Nilo'yu da çizebiliriz istersen.
Tamam.
Tamam.
Ne yapıyor ya?
Ne yapıyor? Oynuyor. Mete'yi de çizelim mi?
Tamam.
Sen Niloya ile oynayacak mısın peki?
Aha.
Saat şu anda sekize geliyor ve biz giyindik. Dur anneciğim, kafanı düşecek. Geç bu tarafa As- Asya, bu tarafa geç.
Hadi ben gidiyorum Asya.
Bak baba götürecek bizi. Biz şimdi annemlere gidiyoruz.
Hadi gel.
Annemlere teyzem geldi. O yüzden onu görmek için şimdi annemlere gideceğiz. <laughs> Hadi Asya.
İyi ben gidiyorum, sen evde kal Asya. Dur bakayım.
Arabaya binmeyeceğim deyip duruyor.
Hadi güle güle.
Bu arada dışarıda çok yağmur yağıyor. Ve bu akşam kar yağacakmış güya. Emin misin kar yağacağına?
Yarın yağacak sabah.
Akşam demiştin mi? Neyse.
Sabah.
Hadi gidiyoruz.
Oradan da gözüküyor.
Saklanmış mı teyze?
Ya bir happy birthday yani ne birthday ya?
Neredeymiş teyze? Git bul.
Teyze.
Evet.
Sen nereye gittin?
Teyze neredesin de?
Asya da teyze diyor. Teyze nerede?
Teyze neredesin de?
Hayattan bıktım. Bıçak en, en iyi keskin bıçağı
Sen
Göremiyorum seni.
nerede?
neredesin?
Aa, kestane kokuyor. Kestane mi yapıyorsunuz? Git bak içeride anneciğim teyze. Git benim teyzem git.
O değil ki, o değil.
<laughs> Ay, kestane mi var bunda?
Yok be. İrmik tatlısı yaptım koydum, aradan geçti on beş dakika yanmıyormuş meğersem.
Aa. Nasıl?
Bir daha inşallah olur.
Ay, yalnız aynı kestane kokuyor.
Şey yemek pişti ya fırında. Belki Hı hı.
Şimdi orada revani mi var? Oo.
Neredesin?
İyi misin kanka, robot ne haber?
Buldun mu teyzeyi? Bulamamışsın. <laughs> Teyze kamerayı görünce direkt içeri girdi.
Selam.
Seda. Vlogdasın. Ay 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 ay.
Bir
Yakaladın mı teyzeyi? Buldun mu?
Hadi. Hadi.
No, no, no.
Hadi ben sayayım, sen sakla. Hadi ben sayıyorum.
Çıkma oraya Asya.
Sen sakla.
Hadi git teyzeyi bul bir daha.
Hadi ben sayıyorum. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
dokuz, on bir.
Asya nerede?
Asyalı takvim.
Ya oynayayım mı?
Asya yapma.
Tatlı kuşum.
Oynayalım mı? Ne yapalım?
Bu babaannem. Ceyda'nın küçüklüğü. Evet, annem revani yaptı ama birazcık kabarmadı.
Evet aynen. Hatalı yaptım biraz.
Olsun ama ta- tadı güzeldir. Üstüne de ceviz rendeledik. Şimdi çay zamanı. Ay, sizde süzgeç yok değil mi?
Süzgeç vereyim.
Biz demliğe sokuyoruz ya. Çöplü çöplü.
Onu da bulabilirsem.
Makinede olmasın.
Yoktum ya evde, şu anda hiçbir şeyden haberim yok Esra. Ha buradayım. Bunun üstüne kullanacağım. Ama bir şeyden kaçırıyorum şu şeyin ucunu. Daha toparlayamıyorum. Şerbetin de hatalı, kabarması, kabartma tozum eksikti. Şeyi, ne bileyim ya. Ununu biraz daha koyabilirmişim. Un az gelmiş. Başınızı bir yere çarpmayın.
Ceyda.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Ceyda al. Kafalarını çarpmasınlar kızım.
Geliyor, geliyor, geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor.
Hmm. Allah'ım ya.
Köprü mü yaptınız?
Hadi bir daha yap.
Evet, biz eve geldik. Yaklaşık bir yarım saat falan oluyor. Asya'yı şimdi yatırmaya çalışıyorum. Peppa Pig izlemek istedi. Peppa Pig açtım ona. Babasının yanına gitti. <laughs> Kızım gelsene buraya. Hiç rahat vermiyor babasına. Bu videoyu da artık burada sonlandırıp edite başlamam lazım. Çünkü bu videoyu yarına yetiştirmem lazım artık. Nasıl olacak bilmiyorum. Benim de çok uykum geldi ama artık genelde o salonda yapıyorum ama bilgisayarımı alıp yatak odasına gideceğim yatağımda böyle. Bir de çok soğuk ya. Salon biraz serin geldi bana, o yüzden Asya uyusun direkt böyle yatakta edit yapacağım. Neyse, ben artık burada veda edeyim bu arada. Ben bugün eyeliner sürmeyi unutmuşum. Bakıyorum bakıyorum diyorum. Bana bir değişiklik var. Ne acaba? Eyeliner sürmemişim. Neyse. Sonlandırayım artık bu videoyu burada. <laughs> Bir an önce edite başlayayım, Asya'yı yatırıp. Umarım yine hoşunuza gitmiştir. Umarım severek izlemişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Tekrar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.